Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berat. Bugün sizlerle birlikte ETS 2'de sıfırdan para kazanmanın 3. bölümüyle birlikteyim. Bugün karşımızda Volvo var. 700 beygirlik ve çift dorse var. Böyle nereye gittiğimizi de gösterelim. Bugün Berlin'den Dresden'e gidiyoruz. 199 kilometre. Bu Berlin'den bir türlü çıkamadık. Habre Berlin, Berlin, Berlin'e gidiyoruz. Berlin'den çıkıyoruz daha doğrusu. Bizim Berlin ana noktamız yani. Görüyorsunuz yükümüzü. Kullanılmış ambalaj 15 ton. 2040 euro veriyor. Düşük veriyor bir sonrakine bakaraktan. Ama 7065 euro yapmışız. Böyle ESC'ye tıklayalım. İki tane e-postamız gelmiş. Bir bankadan, bir de şoförlerden gelmişler. Bankadan şu anlık çekmeyeceğim. Birazcık daha arttırdıktan sonra bankadan çekerim. Bir de beceri geldi. Şey yaptığımda ben. Bunda uzun yol seviyorsanız verebilirsiniz. Ama yani ücret olarak daha fazla veriyor ama ben uzun yola vermeyeceğim. Hassas yük, tam zamanda teslimat, bir de değerli yükler var. Hani ben bakayım şöyle. Yük halde %10 yakıt tasarrufu. Ekonomik sürüş daha iyi benim için. Eğer uzun yola gidecekseniz aslında daha mantıklı. Ben ekonomik sürüşe verdim. Çünkü benzin çok gidebiliyor ama şu an tek seferlik işte olduğum için bir sıkıntı olmuyor. Şöyle aracımızı çalıştıralım. Vitesi 1'e atalım, yavaş yavaş çıkalım Berlin'den. Gördüğünüz gibi çift dorseyimizle buradan çıkıyoruz. Şöyle takmazsak çok daha iyi olacak. Takmadık. Şuradan çıkalım. Şöyle şurayı takmayalım ama. Haydi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim dedik. Ve çıkıyoruz. Ve buna bakıldığında 9120 euro gibi bir şey olacak. Yani 3 seferde toplam 10.000 lira kazandık gibi. 3 videoda. Belki bir 100.000 çekebiliyorsak 200.000 ya da 300.000 kredi çeker. Küçük beygir bir araba alırız. Bir tane de şoför kiralarız. O araçla o gider, biz tek seferlik iş yaparız. Hem oradan para gelmiş olur, hem de video daha tatlı olur. Onu da bir sonraki videoda yapabiliyorsam bir sonraki video yaparım. İşçi almayı falan. Çünkü o da önemli. İşçiden gelen para da önemli. Ki daha hızlı para kazanalım ve daha çabuk yükselelim.
En olmadık yeni aldığımız tırla bir sefer atarız. Sefer çok kısa bir sefer olur. Ondan sonra işçiye kiralar veririz onu da bir sonraki videoda. Yani o da yarınki videoya olur diyelim inşallah. 700 beygirlik bir Volvo. İki tane vardı. Bir 6x4, bir de bu şu anki kullandığım 4x2. Şöyle. Ben bunu seçtim. 6x4'ü seçmedim. İkisi de aynı yere gidiyordu, Dresden'e. Biri 201, biri 199 kilometreydi. Yani şeyleri farklı yerlerdeydi. Ben 299 kilometre olanı seçtim. Güzeldi. Böyle 160 kilometremiz de kalmış zaten. Baktığımda 130'da basmışız. 80'le gidilecek yerde. Bu arada kanala hala abone değilseniz abone olmayı, videoya hala ama hala like atmadıysanız bir like, bir de yoruma, altta yorum yazınız var. Oraya dilediğiniz şu aracı çekebilirsin, bu aracı çekebilirsin dediğinizi dediniz diyelim. Onu yazın alta. Ben zaten tamam diyorum, yaparım, çok güzel olmuş, like kalbimi atarım, yorum için teşekkür ederiz filan ben yazıyorum zaten. Aşağıda yorumlara yazmayı unutmayın. Onu da buradan şey yapalım. Buradan hızlıca girdik ama taklaya gelmeyiz ya burada. Böyle gidelim bakalım. 14:43 saat 2 olmuş burada. Hadi bakalım. Bu arada The Long Drive'ın ikinci bölümünü daha çekmedim. Yani 70 ve üzeri görüntülenme almıştı. Tam hatırlamıyorum kaç aldığını ama. Ya The Long Drive Davut'u bekliyorum. Çünkü tek başıma artık sarmıyor Davut. Ne zaman gelirse bilemem ama Davut geldiğinde belki çekerim. Hiç o eski tadı alamıyorum çünkü tek başıma artık sıkıcı oluyor. Davut'a söyledim. İnşallah diyor. Dur bakalım ne olacak. Gelirse onunla beraber The Long Drive serisine başlarız. Bir de Border Officer diye bir oyun var. Onu oynayalım mı? Onu da bir yorumlara yazmayı unutmayın. Ben bunu daha önce mobilden oynamıştım bu oyunu. O mobildeki daha değişikti ama şimdi istiyorsanız Border Officer'ı şeyde oynayabiliriz. Daha iyi olur.
Böyle hemen gidelim. Kaç kilometremiz kalmış? 48 kilometremiz kalmış. Buradan yavaş yavaş çıkalım. Böyle şurayı dönelim. Dresden'e girdik sayılır. Allah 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 Allah. Siz bu videoyu izlediğinizde okul tam bir ay olmuş yani okullar açılalı tam bir ay olmuş oluyor. Şu an okullar açılalı tam 3 hafta oldu ama siz bu videoyu izlediğinizde bir ay olmuş olacak. Yani okullarda bir ay geçti yani. 9 ay mı ne görüyoruz? Tam 36 hafta. Kaldı 30 hafta. 30'u da böl 4'e 9. Yok, 38 hafta 8 ay. 7,5 ay gibi bir şey kaldı. Ya okullar da vallahi bitiyor yavaş yavaş ya. Benim okul hayatta yavaş yavaş bitiyor. 2 yıl sonra yok yani okul diye bir şey olmayacak artık. Artık gerçek hayat okulu olacak. Başlayacak bizim için. Şuradan dönelim. Ve yavaş yavaş da videonun burada sonuna gelelim. Bir tatata geliyoruz. Nerede duralım? Şurada şöyle duralım ya. Evet. Ben bir sonraki videoda tekrar gösteririm kaç para olduğumuzu. Tekrardan kanala abone olup videoya like atıp bir de yorum yaparsanız çok ama çok sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Yani yarınki videoda. Görüşürüz. Bay bay.